Deniz Kurdu. 17. Bölüm Kaçış. Sonraki gece geç saatte Maud ve ben kaptanın kamarasında oturuyorduk. İnsan psikolojisi üzerine bitmek bilmez bir tartışmaya girişmiştik. Kaptan Kurt Larsen, tayfalara yaptığı muamelenin doğru olduğunu, onları ancak bu şekilde çalıştırabileceğini söylüyordu. Dediğine göre tayfalar onun gibi davranmayan kaptanlara asla saygı duymazlarmış. Üstelik ona göre bu, hayvanlar alemindeki gibi güçlü olanın zayıfları kontrol altında tutmasıydı. Zayıf olanlar hizmet etmeye ve her türlü eziyete katlanmaya mahkumdu. Onu daha fazla kızdırmadan itiraz ediyorduk. Kurduğu mantığın zayıf noktalarına saldırıyor, haksız olduğunu kendi sözleriyle ispatlamaya çalışıyorduk. Ben çok kontrollüydüm ama Maud öyle değildi. En sonunda kaptana karşı nefretini açığa vuran sözler söylemeye başladı. Kaş göz hareketi yaparak onu durdurmaya çalıştım. Ama artık olan olmuştu. Kurt Larsen ona dik dik baktı. Ardından şöyle dedi. Sayın Bayan Brewster, anlaşılan bu konudaki tezlerimi size uygulamalı olarak göstermem gerekecek. Bundan sonra aşçının yamaklığını yapacaksınız ve bulaşıkları yıkayacaksınız. Birkaç hafta çalıştıktan sonra aynı konuyu tekrar tartışmayı emrediyorum. Maud'un gözlerinin büyüdüğünü görebiliyordum. Sözünü sakınmamasının bedeli çok ağır olmuştu. Aşçının ve tayfaların arasında yamaklık yapmasının nelere yol açabileceğini aklıma bile getirmek istemiyordum. Yüzünün solmasına bakılırsa onun da aklına aynı şeyler geldi. Biz böyle birbirimize bakarken Kurt Larsen aniden başını ellerinin arasına aldı ve kıvranmaya başladı. Acıdan kasılarak önce ayağa kalktı, sonra yere yuvarlandı. Baş ağrısı krizlerinden birine daha yakalanmış gibi görünüyordu. Biz ne yapacağımızı bilemez halde ona bakarken başını kaldırıp bize baktı. Baktı ama göremiyordu. Bir şeyler görebilmek umuduyla çevresine bakındı. "Of, her şey karardı," diye yakındı. Hastalığı her neyse anlaşılan bu seferki kriz onu körleştirmişti. "Sizi göremiyorum ama gölgelerinizi ayırt edebiliyorum," dedi. "Ne yapmamızı istersiniz kaptan?" diye sordum. "Hımbıl," dedi Kurt Larsen. "Bay Von Weyden, gel beni bir yere oturt." "Neyiniz var?" dedim. "Ben hasta bir adamım, çok hastayım. Biraz oturayım da sonra beni kaldırıp yatağıma götür."
Dinlenirsem bir şeyim kalmaz. Of, başım çok ağrıyor. Onu yatağına yatırdım. Kaptan köşkünden dışarı çıktığımızda Maud çok endişeliydi. Ne yapacağımızı sordu. Kaptanın bu son şeytanlığından sonra orada kalamazdık. Maud'un tayfaların arasında kalmasına asla izin veremezdim. Biraz düşündükten sonra "Benimle 600 millik bir yola çıkar mısın?" dedim. Başını sallayarak kabul etti. Kaçacaktık. Dümende duran Louis'in yanına gidip nöbeti devraldım. Böylece güvertede bizden başka kimse kalmamıştı. Maud'a olabildiğince kalın giyinmesini söyledim. Sonra bir mum alıp ambara indim. Bulabildiğim kadar konserve topladım. Maud da üstünü giydikten sonra gelmiş bana yardım ediyordu. Hiç ses çıkarmadan bir süre çalıştık. Yanımıza battaniye, eldiven, muşamba, şapka ve daha bir sürü şey aldık. Aldığımız her şeyi güvertenin ortasına yığıyorduk. Silaha da ihtiyacımız olacağını düşünerek kaptan köşküne girdim ve bir tüfek, bir de tabanca aldım. Cephane de avcıların kamarasındaydı. Oradan 2 kutu fişek ve mermi aldım. Ondan sonra kayığı indirmek gerekiyordu. Tek kişi için oldukça zor bir işti ama uğraşa didine sonunda indirmeyi başardım. Tüm eşyaları yükleyip içme suyu da alınca kayık epeyce dolmuştu. Kayığın devrilme ihtimali vardı. Her şeyi göze alarak kayığa bindik ve küreklere asıldım. İyice uzaklaştıktan sonra da yelken açtım. Bunu ilk defa yapıyordum ama daha önce diğer gemicilerin yaptığını defalarca görmüştüm.
Kaçıncı bölüm?